Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Ee, şeyle birlikte Build a Boat oynayacağız. Ee, neydi ya? Alaras'la birlikte.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, bir de arkadaşlar karakterimi değiştirdim.
Güzel olmuş mu?
Azıcık da böyle olalım. Roblox adminlerine benzemiyor mu?
Harbi bak bekle.
Bir de kafamdaki şey limitli.
Bekle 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 bekle.
Vay, bot yapmışsın. Benim de botlarım var.
Yani.
Yalnız benim askeri arabam var.
Kanka buna binek ilk.
Tamam. Kapıyı aç.
Dur kanka bug'da kaldım ben. Hah. Aga be, hatırlıyor musun var bu eskiden e, Build a Boat oynardık, para kasmayı denerdik ya.
Ne oynardık be.
Harbi.
İç kameramız da böyle. Aa, başladık mı? Ne ara?
Aynen.
E bir pencere koyaydın.
Kanka direkt e, kameradan bakarsın artık yani, ona da üşenme.
En azından kameranın üstünden bakabiliyor.
Aa dur. Hah. Bu arada zıplayabilirsin.
Zaten bir şey olmaz. Tam sağlam kapı var.
Ben dört kişi için e,
Sam sağlam kapı var. Ondan sonra duvarlarımız obsidyen, taş, demir.
aynen obsidyen falan yani.
Keşke
Aa jet koymayı unuttum.
benim jetim vardı ama. Ay yine harita mı yüklen eklendi?
Benim de var. Benim iki tane jetim var.
Uzun zamandır oynamıyorum vallahi Build a Boat.
Ben de kanka. Aa ben geçen iki hafta önce oynadım en son. Onu da arkadaşlarım.
Kanka benim bir tane bug'ım var. Bug'ı deneyek mi?
Ben en son e, ay pardon iki hafta diyorum. En son üç gün önce oynadım ben.
En son üç gün önce oynamış arkadaşlar.
Onu da arkadaşlarım yüzünden. Ay üç değil dört pardon.
Dörtmüş. Vay ışık. Işık da koymuşsun.
Ben? Aa. Aa dur kırılıyor bekle. Bakayım. Kanka şu an hiçbir yerimiz kırılmadı.
Aynen maşallah ne güzel gemi yaptıysan.
Harbi sağ ol.
Biz şu anda bir yere çarpıyoruz.
Bence de bak. Bakayım.
Yana çarpıyorduk da.
Aynen.
Bak yana çarpıyoruz.
Yoksa bu hızlı gider. Hızlı gider ya. Hızlı. Heh.
Keşke arkaya bir motor falan filan koysaydın.
Yalnız kanka alttan alttan giriyor he arka.
Aa, jetpack almayı unuttuk.
İşte o sıkıntı.
Has. Jetpack almayı unuttuk.
Ay önümüzde gitti. Başka bir yerde hasar yok. Kanka yalnız saatler bize hafif zarar verdi.
Bakayım.
Bak iki taraftan da zarar verdi.
Ya oğlum ondan bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ama önemli olan tavanın açılmamız. Kanka.
Hayır tavan değil. Alt ve tavan. Tavan aynen. Alt ve tavan. Ben bir atladım, bir son duruma bakacağım.
Kanka son durum azıcık negatife doğru gidiyor.
Evet, pozitiften negatife gidiyor ama iyiyiz yine. Yine bence çok iyiyiz yani.
Aynen iyiyiz. Zindan gibi bir şey yapmışsın ha.
Harbi <laughs> zindan. Yürüyen zindan kanka.
Hayır kanka yüzen zindan bu.
Aa ben kel olmuşum.
Bakayım. Kanka bir kırığımız var. O da cam oldu bize.
Aa şurası kırılmış. Neyse kanka iyi gidiyoruz yani.
Harbi sen kel olmuşsun. İyi bari sen oradan bakarsın. Bu arada yalnız negatife doğru gidiyoruz ha.
Hayır. Biz kanka çok pis negatife girdik.
Kapı kırıldı kırılacak he. Kapı kırıldı kırılacak.
Yok oğlum kapımız çok güçlü.
Zaten zindan kapısı koymuşsun. Kapıyı niye açtın? İçeri su girer.
Su mu?
Heh.
Hayır.
İşte dedim ben sana kapı kırıldı kırılacak dedim. Lan oğlum.
Buradan kurtulalım.
Oha ışığımız kırmızı oldu.
Ne?
Bak.
Ne oldu?
Işığımız kırmızı oldu.
Aa!
Işık boyandı ya. Benim de hiçbir malzemem gitmemiş ha. Ne oluyor be?
Biber yeri.
Biber mi?
Ay ok yeri pardon, biber sandım.
Ana! Bu şey değil mi? D J. Lan harbi bütün karakterleri. Ana! Çok mantıklı.
Aa bu şey. D J Boss.
Ana! Burayı çok mantıklı yapmışlar.
Aa Barba bir tek benim koltuğum kırılmadı.
Benim koltuk mu kırıldı lan?
Evet.
Allah!
Anane günaydın.
Ben bundan sonra kamera iç. Ne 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 ne.
Ben dış.
Ne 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 ne.
Benim koltuk mu kırıldı?
Kanka negatife doğru gidiyoruz ha.
Kanka biz negatif olduk. Son üç yer kanka.
Aynen üç yer, ben dayanır mıyım vallahi bilmiyorum.
Yani benim dayanma ihtimalim senden fazla çünkü benim koltuğum var.
Tövbe. Lan oğlum ışığımız gitti.
Ya bak jetpack alsaydık, jetpack alsaydık bunların hiçbiri olmayacaktı, ben sana söyleyeyim.
Işığımız gitti kanka.
Sen de kel olmuşsun.
Ben de mi?
Evet. Burayı atlatalım. Bir de bir şu iki yere atlatalım, bitecek abi.
Harbi ben de kel olmuş. Gel doş babana koş.
Oğlum iyi ki burayı seçmişim ha. Koltuk kırılmadı.
Ben senin koltuğun arkana geçtim. Neyse ben buradayım. Abi yine mi nükleer?
Aa, bura kolay bu arada.
Nükleer zor bu arada.
Nükleer kolay.
Nükleer eritiyor. Kanka.
Nükleer patlatıyormuş, bilmiyordum.
Patlatıyor.
Koltuğum patladı.
Şöyle kal. Ben kalıyorum vallahi.
Benim koltuğum patladı.
Hayatta kalma mücadelesi veriyoruz arkadaşlar. Yine çok normal bir şey. Yanlar da gitti.
Aha işte şimdi hashtag kanka.
Kanka görüşürüz.
Ölüyoruz.
Ne oluyor? Bitiyoruz. Ne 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 ne.
İneyim mi?
Ne oluyor be? Atlama. Oh yaşıyoruz.
E buradan nasıl çıkacağız?
Dur dur sular gelecek. Lan ne oluyor?
Öldün mü?
Denizin altında kaldım.
Ben ölmedim. Ben hala yaşıyorum.
Ben öldüm.
Bana şans dile.
Şanslar. İyi şanslar.
Sağ ol. Oğlum şeydeyiz ya. Ben şeye geldim. El feneri yere.
El feneri çok zor.
Ay fener pardon direkt. Normal fener.
Ben de şimdi kendi yaptığım şeyi yapayım.
Ama beni bekle. Ne oluyor lan? Aha öldü. Ölmeyeceğim. Ölmedim ölmedim ölmedim. Lan! Uy! Kanka ben son yerdeyim şu an.
Tamam.
Kazanırsam.
Kazanırsan çok iyi olur.
Kaç altın verecekler acaba kazanırsam?
Aha, tek tavan kaldı. İşte şimdi hashtag.
Hashtag mi? Hashtag hashtag.
Öldüm ben net. Ölmedim.
Yaşıyor mu?
Evet.
Bitirdin.
Yok, bitirmedim.
Ah be.
Son yerdeyim. Sadece şey kaldı kanka. Sadece yer kaldı bende. Aa dur, yer kalmamış. Kanka ben öyle bir korunuyorum ki şu an bir bak. Barbo bir bak. Barbo.
Evet.
Barbo. Son yerdeyim ama Barbo bir bak Allah aşkına bak. Bak Allah aşkına diyorum.
Bakıyorum. Oha.
Buradan ben nasıl survive'layacağım?
Evet arkadaşlar, şimdi şeyden düşüyor. Büyük bir ihtimal yani Jortingen olacak.
Ölmedim! Ölmedim! Ölmedim!
Yaşıyor mu?
Yaşıyorum.
Evet arkadaşlar, çocuk yaşıyor.
Ve treasure'ımızı aldım.
Fricılarımızı aldık. Fricırcır.
Ben bir adamla aynı yerdeyim şu an. Ben aldım.
Sen kazandın ama ben şeyde kaldım. Neyse kanka, al jetpack aldım. Jetpack koydum ben.
Ben paramı aldım.
Ben zaten uçuyorum ya. Niye uçma jetpack'e ihtiyacım var ki? Ama benim sadece yerden birkaç metre sınırlı.
Yes, kazandım. Güzel altın. Geldin bana be. Kaç lira geldi? Bir tane sünger. Ay altın blok.
Kanka. Kanka gel. Jetpack koydum.
yüz beş tane altın geldi ve iki tane.
Bunu ben yaptım. Nasıl? Ee, eğer acil durum olursa arabaya bineceğiz.
O güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Arabaya binip kaçacağız. Nub elinde arabayı tutuyor. İstersen direkt arabaya binelim. Bence gel önce Nub'un kafasına binelim.
Aynen.
Çekil. Heh.
Acil durumda ne yapacağız?
Acil durumda arabaya bineceğiz.
Direkt mi arabaya binsek ya?
Bilmem, sen bilirsin. Sen seç.
Yok ya, bunun kafasına binek ilk.
Aynen. Ondan sonra acil durum olduğu zaman bineriz.
Kanka çok dar yapmışsın yalnız.
Ne yapayım, böyle oldu.
Aa!
Aa doğru ya, tavan çöküyordu. Bunu söylemeyi unutmuşum. Bu böyle bir karizma hatası var.
Dur ben direkt arabaya biniyorum.
Dur beni bekle.
E arabanın kapısı açılmıyor.
Dur ben yaparım onu. Gemiyi kaçırdık değil mi?
<laughs> Mi kanka?
<laughs> Neyse direkt Jort, direkt kendini Jortingen at.
Yok kanka ben binmek üzereyim.
Ben kendimi Jortingen ettim. Arkandan geliyorum. Niye böyle bir şarkı veriyorum hiçbir fikrinde değilim. Du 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 du
Zor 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 zor.
du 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 du.
Barbo neredesin?
Askeri arabayla geliyorum. Hoş geldin Şeron. <laughs> Dut dururut, dururut, dururut. Dut dururut.
Anne!
Dururut, dururut. Askeri arabayla geldim efendim sizi kurtarmaya.
Gel, gel beni kurtar.
Neredesin?
Ya üstteyim. Gördün mü? Arkadayım.
Şuraya park ediyorum.
Tamam gel.
Dur P modunu alayım şurada.
Geldim. Geliyorum.
Selamun aleyküm hacı. İçeride jetpack var.
Aleyküm. Geldim Hacı Cavcav. Aç kapıyı.
Gel abim. Hoş geldin müşterimiz.
Hoş bulduk.
Yalnız oturak yoktur.
Öl.
<laughs>
Kanka niye yeşil bu jetpack?
Neden? Çünkü askeri araba olduğu için yeşil yapayım dedim.
Tamam onu bıraktım.
Üstte de vurucu üst...
Bana sandalye kalmadı.
sandalye koymayı unutmuşum, ne yapayım? Neyse en azından gidiyoruz. Aa Noob! Aa Noob bize engelleri açıyor.
Aa.
Noob iyi biri.
Bu tabii iyidir zaten. Bu cam mı?
Harbi can.
Cammış. Aa kapıyı niye açtın?
Kapı kırıldı. He pardon ben açmışım.
Kapı. Lan oğlum içimden geçti.
Hadi Noob git. Noob bak gitmen gerekiyor. Lan. Bir tekerleğimiz gitti. Allah gittik biz burada.
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir sıkıntı var. Ben kazanmış sayılmayabilirim.
Nasıl?
Çünkü ben fırlata basmadım.
Fırlat de şimdi.
Yok kanka, e, bir nesneye ihtiyacım falan var diyor.
Olamaz. Hareket edemiyoruz. Niye bana dalıyorsun?
Hayır!
Olamaz. Seni kurtaramıyorum.
Öldüm.
Lastikler gitti.
Barba sen de ölüyorsun herhalde.
Evet. Aa! Ben de sana geliyorum. Geliyorum.
Uç uç bence de.
Miau. Zınk.
Hayır.
Uh. Be. <laughs> Geldim geldim geldim.
Ben. Dur bekle ben ne bekle.
Şimdi senden bakalım. Senin başka neyin var?
Bekle sen bir sakın bekle. Köpek balığı araba ne?
Köpek balığı araba yaptım. Otobüs de var.
Dedim.
Dur.
Oo.
Ben yaptım nasıl?
Güzel.
Ama bozuk çalışıyor.
Aga be. Hag. Aga be. Aga be. Aga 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 be.
Şimdi senden görelim bakalım başka ne yaptın?
Bende daha beş tane var.
Bende bir sürü var.
Bakalım. Ben de ben iki dört tane yapmışım. Hadi lan devi spamladım.
Kanka alsana jetpack koydum.
Nasıl?
Dev bu mu?
Deniyor. Normal.
Dev bu mu şimdi?
Aynen.
Nasıl içeri gireceğiz?
Bekle bir şu şuraya bir gülen yüz olması lazımdı da onu save'lemedim. Şuraya bir gülen yüz. Şuraya da bir üzülen yüz. Tamam, güzel oldu. Gel binelim. Kanka gel binelim.
Nereden bilinecek?
Şuradan.
He, delik açacağız, okey. E içeriden giriliyormuş ya.
Hayır bu. Ne?
Üstten giriliyormuş ya.
İşte.
E hacı niye içeride şey yok?
Ne?
Sen söyle.
Kapı.
Koltuk. Kanka bir sürü koltuk koy.
Dur bir bismillah daha bir kol. Lan.
Ben koltuk arıyorum.
Yedi tane şah koltuk.
Ya boş ver aga ya.
Neyi?
Ayakta durak.
Ben koltuk koyacağım.
Lan böyle mi tablette?
Hı hı. Tamam, şu da senin olsun.
Okey.
Hadi fırlat.
Ne yaptın?
Oturdun.
Oha ben şansa oturdum.
Hadi gidiyoruz.
Askeri izdivaç. Lan!
Ne oluyor?
Oğlum beni attı. Dur. Geri geldim. Lan! Hayır. Kanka.
Kanka herhangi bir aracınla gel.
Yok ben uçarak geleceğim.
Kanki yapacak bir şeyim yok.
Senin yapacağın bir şey yok zaten şu an.
Neredesin sen?
Uçuyorum.
Herhangi bir arabayla gel.
Yok oğlum ben geri geliyorum sen, senin yanına. Jetpack'le yetişebilirsem.
Keşke sürücü koltuğu olsa. Ya Allah!
Jetpack'im. Kanka şu an tek güvendiğimiz şey jetpack bu arada.
Bence biz direkt uh olalım, yeniden şey yapalım.
Ben oynayacağım.
Kanka yandan yürü, daha hızlı gideriz. Daha hızlı gidemeyiz. Ya keşke bir yere takılsa.
Ben kanka saat yerinde misin?
Dur şimdi geçeceğim. Aynen şimdi orayım.
Ben saat yerindeyim.
Kanka dur bir saniye. Bir saniye, burada bir event var, bakalım.
Nerede?
Event diyorum, gizli bir yer var burada.
Hani?
Yapalım.
Hani lan?
Varsa tabii ki. Olmuşsa.
E nereden biliyorsun?
Ben biliyorum, bir tane kol var, onu çekiyoruz.
Hani? Nerede?
Dur sana ben dur sana ben göstereyim.
Hadi oğlum hızlı gidelim. Jetpack'im bitmek üzere. Nerede?
Şöyle geçeceğiz.
Neredesin ki sen?
Diğer tarafa geç.
Hani?
Yok, kol açılmamış.
İşte burada.
Hani?
Buranın içinde olması gerekiyor.
Sen neredesin?
Diğer taraftayım.
Hangi diğer taraf?
Hani oranın diğer tarafı var ya, diğer saat kulesi. Oradayım.
Ha ha. Jetpack'im bitmek üzere. Aha işte şimdi. Geldim. Kanka canım bir.
Ne?
Neredesin?
Buradayım, burada. Bu saatin içinde normalde.
Hani?
Gel birkaç dakika bekleyelim, açılır.
Hani? Oraya ben tırmanamıyorum işte.
Kanka eğer kanka bir bak benim. Eğer şurası şurası olursa o zaman o zaman biz şey yapacağız. O zaman gizli geçit açılacak.
Kanka ben gidemiyorum oraya.
O zaman boş ver, gel biz yeni gemiler yapıp sonra buraya geliriz. Uh yap kendine. Geliyorum. De.
Kanka yeter bence ya. Ben sıkıldım abi bu robottan.
Ne? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.